Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bounty hesabı nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. bounty@twentify.com elektronik posta adresiyle iletişime geçerek hesabınızın kalıcı olarak silinmesini talep ettiğiniz bir mail atabilirsiniz. Bu mail sonrasında bounty hesabınız kalıcı olarak silinecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.